İddef ve İsmail Ağa Vakfı'na sorularımız devam etmektedir. Camiamızın, cemaatimizin sindirilerek susmasını sağlayanlar, la yüs'el yani sorgulanamaz kılıcıyla cemaatimizin kalplerine korkaklık ve şüphe içine düşürenler sizlersiniz. Kendinizi Efendi Hazretlerimizin yerine koyup da Efendiye yapılan muameleyi kendisine yapılmasını bekleyen sizlere sormaya ve cevap beklemeye devam edeceğiz. Yine Marifet Derneği'nin çıkardığı Marifet Dergisi'nin Aralık 2014 sayısında Efendi Hazretlerimize gelip de şeyhlik kağıdı almaya çalışan iki aksakallı kimlerdir sorusunun cevabı istendi. Tabii siz bu cevabı vermediniz. Veremezsiniz de. Bütün camia biliyor ki bunlar Hasan Hoca ve Mustafa Hoca'dır. Bu hocalar Efendi Hazretlerimizden nasıl şeyhlik isteme cüretinde bulunmuşlardır? Bu konuda neden kalkıp Efendi Hazretlerimizden ve camiamızdan özür dilememişlerdir? Son istiharecinin şeyhlik istediğinde Efendi Hazretlerimizin ona muamelesini çok iyi bilmektesiniz. Bu hoca efendiler madem Efendi Hazretlerine rağmen şeyhlik istiyorlarsa aynı muamelenin bunlara yapılması gerekmez miydi? İşte bunlar efendinin eski arkadaşları, yaşlılardır, bunlara böyle bir şey söylenmez diyecek olursanız eski istihareci de kendisini perdesiz efendiye yakın da sizin heyet kadronuzda olan Recep Eryiğit, Mehmet İslamoğlu, Seyfettin İnanç ve her biriniz bu insana genç meşayih derken Efendi Hazretlerimiz onu vazifesinden azletti. Yine siz Efendi Hazretlerimizden şeyhlik isteyen Hasan Hoca ve Mustafa Hoca hakkında ve kendi haklarınızda tekrar Efendi Hazretlerimize bağlılığınızı kontrolden geçirmeniz gerekmektedir. Bize göre Efendinin varlığında şeyhlik isteyen kişilerin peygamber zamanındaki sahabenin peygamberin ahirete göçmesini isteyip yerine ben geçeyim, onun sözü geçerli olmayıp benim sözüm geçerli olsun, onu terk edin artık biz varız anlayışıdır. O yüzden bu insanlara yakışan Efendi Hazretlerimizden ve camiamızdan özür dilemeleridir. Ey İsmail Ağa Vakfı ve İddef! Bu insanların Efendi Hazretlerimize yaptığı hangi meşayih-i kiram efendilerimize yapılmıştır? Nedir sizin Efendi Hazretlerimize karşı bu duyarsız davranışınız? Sultanımızın hiçbir hakkını takdir etmediniz. Sadece merhametine sığınıp himayesi altına girerek insanları sömürmekten başka, maddi ve manevi kendinize yer edinmekten başka düşünceniz olmayacak mı? Lütfen biraz merhametli olun. Sultanımıza yapılan bu saygısızlıkların hesabı sorulsun ve bunları yapan kim olursa olsun mutlaka cevabını alsınlar. Ama siz bu aksakallıların arkasına sığınarak kendi menfaatlerinizin, kendi isteklerinizin hayata geçmesine baktığınızdan dolayı bu insanların sorgulanmasına, hesap vermesine razı olmazsınız. Bahsi geçen bu insanlar şeyhlik istedikten sonra en az 10 yıl geçti.
Elhamdülillah Efendi Hazretlerimiz hala dimdik ayakta ve başımızda ve bu insanlara da hesap sordurmanın zamanı geldiğine inanmaktayız. Bizim hep sustuğumuzu, içimize attığımızı çok iyi bilirsiniz. Bundan sonra susmak yok. Sultanımıza yapılan bütün haksız muamelelerin sesi, camiamıza yapılan sindirme politikalarının son bulacağından emin olunuz. Bizim işimiz sizin gibi iftira atmak ve karalamak olmayıp, yaptığınız hataları, örtülen hataları ortaya koymaktır. Bugünkü yazıda olduğu gibi. Sindirilmiş camiamızın sesi olmak bizden, bundan sonra düşünmek sizden, samimi olanların muvaffak olması Allah'tandır. İsmail Ağa Derneği Yazı İşleri Kurulu.